Başlattım. Evet arkadaşlar, ev, e, Çaycuma Köprüsü'ne geldik.
Çok güzel geldik gerçekten de. Agalarla macera keyfi.
Nereye lan? Neresi?
Şurasından bahsediyor. Şuradan bahsediyor oğlum. Oğlum nereye gitsene? Bisiklete niye gidiyorsun manyak?
Evet arkadaşlar. Burada çok güzel bir deremsi bir şey var. Burası neresi?
Burası neresi?
Yosun tutmuş, gel.
Oo, full yosun olmuş.
Gel.
Emir atla bakayım.
Gelsene oğlum. Hadi çekiyorum. Evet arkadaşlar, Emir gelecek şimdi sekiz sekizde.
Geçeceğim. Çeksene şuraya bak, yıkılma tehlikesi var.
Evet arkadaşlar, yıkılma tehlikesi var. Her an heyelan olabilir. Geliyor arkadaşlar. Sıkıyor çünkü.
Oh geçtim ya.
Geçti, hadi gidelim.
Arkadaşlar gruba bakın. Galatasaraylı, Beşiktaşlı, Fenerli.
Tabii oğlum.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar gördüğünüz şu. Şimdi
İsmail nasıl bisiklet gidecek ben onu şaşırıyorum şu anda.
uzun uzun geçmeye çalışacağım.
Hadi gidelim.
Hadi lan köprüye gidiyoruz.
Evet.
Konuşsana oğlum video için.
Ne?
Video konuşsana.
Evet arkadaşlar, şimdi e, ışıklı köprüye gidiyoruz. Akşam vakti burası yanıyor.
Arkadaşlar hadi ışınlanalım.
Haydi.
Ne soracağım? Nasıl ışık lan o ışık yok orada.
Durdurayım mı?
Artık ışıkla değil. Oğlum götür.
Evet arkadaşlar.
Nerede?
Biraz yakınlaştık.
Geldik sayılır. Az kaldı.
Hadi çamura girelim işte. Ananı.
Hadi çamurdan geçelim.
Manyak bunlar ya.
Ananı avradını!
Oo, İsa battım İsa. Çeksene beni bir grupta. Geleceğim birlikte.
Arkadaşım gelecek, iyi izle, batıyor. <laughs>
Çok güzel geldi gerçekten.
Battı arkadaşlar.
Bir saniye tek geçeceğim ben burayı.
Tamam, bekleyin arkadaşlar.
Nereye bekliyorlar? Ayağını çekiyorsun gerizekalı, ayağını çekiyorsun.
Bokum çıktı. Bekle Emir, videoda değil şu an.
Videoda değiliz. Kaç su veriyor?
Bekle bekle.
Su içecek herhalde. Yok lan su dökecekmiş. Çorap da gitti.
Gitsin. Gelme.
İşte o sıra İsmail annesi. Oğlum neredeydiniz? Anne Emir sayesinde Bartın'a gitti.
Hmm.
<laughs> İşte Emir. İsmail'in annesi de Emir. İsmail'in annesi. Oğlum nereye gittiniz? O sıra İsmail'in verdiği cevap. Anne Emir sayesinde Bartın'a gitti. <laughs>
Kapatsana şunu ya.
Merak ettim.
Videoya devam ediyoruz arkadaşlar. Biz şu köprüye gidelim, videoyu geri açacağız.
Sen güzel.
Açtım. Evet arkadaşlar, geldik sayılır.
Geçtiğimiz yollara bak.
Çok az kaldı. Şu tarafta köpekler avlıyor, gözükmüyor tabi de.
Ben geliyorum arkadan.
Beni çeksene salak.
Evet arkadaşlar, ölümüne soğumuş biraz.
Oğlum keşke bu videoyu Emir'in Emir Bartın'ı götürürken de çekseydik.
Yalnız bak bu büyük bir ihtimal paralı.
Çok titriyor ya.
Bence paralı değil çünkü hiçbir güvenlik yok.
Onu göreceğiz şimdi paralı mı parasız mı?
Geldik arkadaşlar köprüye.
Bence paralı bak.
Ananı avradını. <laughs> Ölüyordum. Teker patladı lan.
Paralı mı? Ne paralıydı? Güvenlik nerede? Kredi kartı getirmek mi buradan?
Tam patlamamış. Devam ediyoruz.
Aa doğru koşsana lan. Yine çok şey geldi.
Köprüdeyiz.
Aklıma ben de ama yaya ama araba geçiyor buradan.
Araba geçiyor da.
Sen videoda mısın?
Evet.
Abi niye araba geliyor?
Arabayı oğlum telefonu nereye koydun?
Bende bende.
Ha.
Oğlum üç oldu lan.
Merhaba. Bir şey diyeceğim, yanlarda şeyler var.
Oğlum burası yürüyüş köprüsü değil mi?
Oradan gidebileceğimiz
Arkadaşlar iki dakika videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar şimdi geçeceğiz.
kenardan dar yoldan elimizi biri atarak
Ya abartma. Ben bir bisikleti oraya çıkarsam iyi olacak. Kanki yardım ede. Heh.
araba geliyor lan.
Aa, teker çıkmıyor. Ya videoyu dur. Evet şimdi köprüden gitmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarıma yetiştim.
Abi motor nerede?
Her yerimiz çamur oldu. Evet.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Oğlum korkuyorum ben.
Burada bir <laughs> bisiklet sürüyor. Düşüyor da Emir gördüğünüz gibi.
Oğlum yol daraldı yol.
Zaten.
Aa araba geçmiyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar yola.
Yere düşersen oğlum binebilirsin.
Ananı avradını.
Abo.
Dereyi çekmem ben, korkuyorum.
Emir çeksene oğlum.
Videoyu durduruyorum arkadaşlar.
Çek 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 kanka. Ver.
Ya dur ben çekeceğim. Evet arkadaşlar. Kop korkuyor.
Versene.
Videoyu devam ediyoruz. Evet. Gel yanımda. Ne oldu? Oğlum ileride gişe var.
Ne bir şey değil o ya. Kırmızı ışık.
Kırmızı ışık. Tam videoyu durduruyorum. Köprünün sonlarına doğru çekerim. Zorlu köprüden geçmeye devam ediyoruz. Aa ha düşüyordu. Emir de düşüyordu, ben de. Oha. E, devam etsenize.
Geliyor oğlum. Oğlum oraya niye taş koymuşlar lan?
Devam et, devam et.
Ne diyorum ya dur. Vallahi ben yol değiştirdim. Artık yine ben aa oturak yerler var.